Gonna wanna leave with me? I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God.
Herkese selam beyler, ben Tekme Atam kanalından Mete. Bugün size Counter Strike'da efsane bir CFG göstereceğim. CFG'nin adı Bunny CFG. Beyler size aşağıda linkini bırakacağım. RAR şifreleri açıklamadan şifreyi görebilirsiniz. Size bıraktığım linkten ilk önce hemen gelelim şöyle. Reklamı geç diyorsunuz. Reklam çıkacak abi. Kapat abi reklamı. Tek süre bitmeden linke git diyorsunuz. Reklam çıkacak. Kapatıyorsunuz abi. Süre bittikten sonra tekrar linke git diyorsunuz. Yine reklam çıkacak. Kapatıyorsunuz. Sizi Mediafire'ı yönlendirecek. Bunu indiriyorsunuz. By Tekme Bunny diye bir şey. Yani tekme atamın tekme söyler. <clears throat> Sonra buradan bunu indirdikten sonra bakın indirdikten sonra RAR'ı bakın size beraber indireyim, neyse anlamazsınız diye. Şöyle indirem abi. Zaten kısa bir şey ya, çok büyük bir şey değil. <clears throat> Şöyle atayım hemen. Bunun üstüne sağ tık yaptıktan sonra klasöre ayıkla by Tekme Bunny. Buraya şifreyi gösterdiğim by Tekme 2021. Bunu yazdıktan sonra tamam diyorsunuz ve böyle bir şey gelecek. Bunu açıyorsunuz. Sonra bakın T-Lance G Injector var. Buna sağ tık yapıyorsunuz beyler. Yönetici olarak çalıştır basın. Basıyorsunuz abi. Size böyle olmayacak. Şunları sileyim. Ben zaten önceden yaptığım için böyle. Bakın beyler size böyle sıfır olacak. Demo Player DLL'yi tutuyorsunuz. DLL name'in buradaki boşluğa atıyorsunuz abi. Sonra Counter Strike 1.6'nızı açın. Açayım abi şöyle. Bakın açtıktan sonra menüde Windows tuşuna basarak Counter'ı aşağıya alıyorsunuz abi. Ben alayım şöyle. Ondan sonra bu şey var ya beyler, buraya klasörümüzün içindeki nerede o? Bakın. Pardon zaten atmışız demo player'ı. Oyunu alta aldıktan sonra select'e basıyorsunuz. Aşağıya iniyorsunuz abi. Ben de en aşağıda. Siz de yukarıda da olabilir. hl.exe var. Bazılarınızda hl.exe der. Bazılarınızda counter.exe der. Ben de hl diyor abi. Seç diyorum. Inject'e bastığım an bu inject olacak. Bakın bazılarınızda şöyle diyebilir. Exe injector V3 falan hata falan bir şeyler diyebilir. Böyle dese bile oldu. Veya bazılarınızda şunu da der. Oktay bana atmış daha, bir saniye göstereyim. Bakın bazılarınızda şunu da diyebilir. Onu da dediği zaman olmuştur. Bunu dediği zaman da olmuştur. Inject'e bastıktan sonra oyununuzu altı aldınız yani. Tekrar girin abi oyuna. Gireyim. Konsolda böyle bir şey olacak. O hile aktif ol diye. Buraya şunu yazmazsanız aktif olmaz. Exec ak 0 v5 .rc. Bakın bunu yazıyorsunuz beyler. Bunu yazdıktan sonra bir tane server'a geçelim.
Server dedim yani Bunny açık olan bir server. İnternet biraz yavaş beyler, şu konsolu kapatayım. Bu CFG aktif ettikten sonra oyununuz birazcık yavaşlıyor beyler. Bakın benim yavaş. Şöyle şey olsun. Hadi abi refresh çekiyoruz 2 saat. Böyle server falan bulamayabilir. Server bulamadığınız zaman oyun altı alıp tekrar giriyorsunuz. Şu altı aldım abi, tekrar giriyorum. Açılsın abi. Tekrar bir F5 atayım. Bakın oldu. Buradan bir tane Deathrun server'ına girin. Deathrun Temple var mesela. Giriyorum. Evet beyler, server'a girdim. Videoyu kesmem gerekiyordu çünkü çok fazla bekletti ve müzik vardı. Neyse biz kaldığımız yerden devam edelim. Server'ımıza girdik abi. Bakın mouse sol tık ve sağ tık arasında bir tane yuvarlak var ya. İşte ona basacağız ve bakın bir göstereyim şöyle. Bakın otomatik strafe atıyor. Bunny tuşuna basın mesela. Space'e basılı tutun. Videoda kasabilir falan. Sizde gözükmeyebilir benim şey. Yavaşça gözükebilir ama gerçekten çok hızlı. Yani bunu yaptığınız zaman Türk Hava Yolları uçağıyla hani gidebiliyorsunuz. Belki rakip bile olursunuz. Aşırı hızlı çünkü.
Ne kadar komik.
Devam edelim beyler. Bakın space'e basılı tutuyorum. Mouse ortasındaki top. Bakın topa basılı tutuyorum. Auto strafe yapıyor. Bakın. Yönlendirmeyi A ve D ile değil. Sadece mouse ile bakın. Şu an mouse. Şu an mouse ile yapıyorum ben bu ekranı. Sizde çok yavaş gözükebilir ama aslında çok hızlı beyler. Bakın. Şöyle bakın göstereyim. Aşırı hızlı. Mouse ile yapıyorum. A ve D yok beyler. A ve D yok. Bakın. Saniyesinde bitti zaten. Gördüğünüz gibi bir de görmüyorsanız söyleyeyim. Sol üstte FPS'e bakın abi. 2.5K falan oluyor. Bakın abi görün şöyle. CFG açıkken. Bakın tekrar göstereyim size şöyle strafe'i. Bak abi bak. Bak basıyorum. Düz koşuyorum bak. Sağ sol yok. Bak. Büyük ihtimalle size çok yavaş gözükebilir abi bu yaptığım. Ama gerçekten çok hızlı aslında. Bakın abi bak. Bak ben yapmıyorum ha. Kendisi gidiyor beyler, görüyorsunuz. Auto strafe. Evet beyler, video bu kadardı. Açılmayanlarınız olabilir, hile falan. Hile demişim. CFG açılmayabilir size. Açılmıyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Hadi beyler, Allah'a emanet. Şimdiden görüşürüz deyip abone olup like atmayı unutmayın beyler. Hadi görüşürüz.
Geçen yıllar geçerken uğradılar yine geçen de. Onlar anlatırken içim geçer de, bu içimden geçenler gelir geçer de. Geç bunları içim desem de geç kalınmış bazı şeyler içinde. Ne için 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 yerde.